Herkese merhaba, ben Bilimevi Taksim Ofisi'nden Ece Düşmez. Şehirleri Tanıyalım serimize hoş geldiniz. sekiz yüz yılı aşkın geleneği ve kültürüyle dikkat çeken Oxford, eşine az rastlanır bir şehirdir. yirmi birinci yüzyılın modern yaşamı ve Orta Çağ'ın epik havasını birleştiren şehirde herkesin kendine ait bir şeyler bulması mümkündür. Oxford, İngiltere'nin güneydoğusunda yer alır. Şehrin nüfusunun dörtte birini öğrenciler oluşturmaktadır. Ayrıca şehir, İngiltere'nin köklü üniversitesi olan Oxford Üniversitesi'ne ev sahipliği yapmaktadır. Orta Çağ'dan kalan antik binalarda kurulmuş kafeler ve restoranlar öğrencilerin keyifle vakit geçirebilecekleri yerlerdir. Oxford'daki ana alışveriş merkezleri Clarendon ve Westgate alışveriş merkezleridir. Bunlar kentin merkezinde bulunur. Oxford'un en ünlü alışveriş yerlerinden bir tanesi de Bibliophile Kitap Çarşısı'dır. Burada yüz elli binden fazla kitap bulmak mümkündür. Burası aynı zamanda Oxford Trinity College'ın altında yer almaktadır. Turistlerin en çok ilgisini çeken yerdir. Modaya ilgisi olan öğrencileri ise şehrin merkezinde bulunan High Street, Queen Street ve Cornmarket Street beklemektedir. Şehrin antik yapısı burada da kendini hissettirmektedir. Oxford bir eğitim şehri olduğu kadar kültür bakımından da çok zengin bir şehirdir. Çok ünlü kolejler, bazı kütüphaneler ve müzelere ev sahipliği yapmaktadır. Oxford'a en çok ziyaretçinin geldiği mevsim ilkbahar ve yazdır. İlkbaharda bazen yağmur yağsa da hava genellikle ılık ve güneşli olur. Ağaçlar bu zamanda çiçek açar. Oxford'un park ve bahçelerinin en güzel zamanı ise Mart ve Eylül ayları arasındadır. Oxford mükemmel kafelere ve restoranlara ev sahipliği yapmaktadır. En basit yemeklerden en lüks yemeklere kadar her damak zevkine hitap edecek yemeği Oxford'da bulmak mümkündür. Oxford'da ulaşım İngiltere'nin birçok yerinde olduğu gibi rahat ve kolaydır. Oxford'un tren ve otobüs hatları yalnız şehir içi ulaşımda değil, şehrin yakınlarında bulunan turistik hatlara da sağlanmaktadır. Londra'ya ve çevre şehirlere ulaşımın en hızlı yolu ise trendir. Trenle Londra'ya bir saat, Birmingham'a ise bir buçuk saatte ulaşabilirsiniz. Eğer ki İngiltere'de araba kullanmak durumunda kalırsanız trafiğin tersten işlediğini unutmayın. Oxford'daki dil okulları hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak için danışmanlarımızla iletişime geçebilir, ücretsiz destek alabilir ve eğitiminizi planlamaya başlayabilirsiniz.